Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kağıttan gemi yapacağız. Şimdi ilk öncelikle elimizde bir tane kağıdımızın olması lazım. Şöyle yapayım. Elimizde bir tane kağıdımız var ve bunu ortadan ikiye şöyle bir şekilde bakın, şöyle bir şekilde katlıyorum. Evet. Bakın. Böyle bir kağıdım vardı. Ortadan ikiye katladım. Sonra bu kağıdımın da bu kağıdı tekrar ortadan ikiye katlıyorum. Şöyle bir şekilde. Bunu da ortadan ikiye katladım. Şimdi bu ortadan ikiye bakın şöyleydi. Böyleydi. Ortadan ikiye katladım. Şimdi tekrar geri açıyorum. Ama bakın sadece bakın şu duracak. Böyle katladığım duracak. Bu kağıt böyle olacak. Şöyle açmayacağım. Kesin olarak böyle açamam. Şöyle katladığımda böyle duracak. Sonra bakın şunu görüyorsunuz. Şunu şurada uçak yaparmış gibi aynı katladığımızda da hani katladığımızda uçak yaparken katladığımızda gibi katlıyoruz. Böyle. Sonra bakın şuradaki bir tanesini alıyorum. Bunun bir tanesini aldım. Şöyle göstereyim. Böyle bir şekilde katladım. Bakın burası böyle, arkasını çevirdiğim zaman böyle oluyor. Şunlar, şunlar var. Bunları da şöyle bir şekilde katlıyorum. Şunu da katlayayım. Tamam. Şunları da aynı o şekilde katlayacağız. Katlayayım. Evet, şöyle bir şekilde oldu. Sonra bunu şöyle bakın. Şu iki çizgi, şu katladıklarımın arasındaki çizgiden şöyle bir şekilde yapıyorum.
Ve benim kağıdımın önü böyle, arkası böyle oluyor. Sonra pekala sonra ne yapıyoruz? Sonra şu görmüş aldığımız altında böyle bir şey çıkıyor. Bunu şöyle yapıp hop böyle yapıyoruz. Bakın tekrar ediyorum. Şöyleydi. Ben bunu şuradan alıp şöyle yaptım. Böyle yaptım. Sonra arkadaşlar şuradaki iki tane ya bunlar. İki tane. Şunu şöyle bir şekilde bu üçgenin üçgeni gayet güzel bir şekilde tam gelecek bir şekilde katladım. Bakın böyle oldu. Bu tek kaldı. Böyle. Sonra pekala sonra ne yapıyoruz? Sonra bunu da aynı şekilde şöyle yapıyoruz. Sonra şu altında görmüş olduğunuz bunu da şöyle bir şekilde yine aynı yapıyoruz. Böyle yaptık. Sonra şu iki tarafta da bakın şunlar var. Yan taraftan tam çekmedik. Bunları çekiyorum. Ve işte gemim hazır. Sizlerin de kolayca yapabileceği bir gemi.